Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda fırında İzmir köfte tarifim var. İlk olarak köfte harcını hazırlayalım. Yoğurma kabına yarım kilo kıymamı alıyorum. Bir adet soğanı rendeliyorum, suyunu sıkıyorum ve yoğurma kabıma alıyorum. İnce kıyılmış bir tutam maydanoz, bir adet yumurta. Köftemizin baharatlarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben pul biber, kimyon, kekik, karabiber, tuz kullandım. bir çay bardağı galeta unu veya ufalanmış ekmek içi. Bir diş sarımsağımızı da ekleyelim ve malzemelerimizi güzel bir şekilde yoğuralım. Yoğurmuş olduğumuz köfte harcının üzerini streç folyo ile kapatıp en az bir saat buzdolabında bekletiyorum. Dolaptan çıkartmış olduğum köfte harcından ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Patatesle aynı boyda olacak şekilde elimle şekil veriyorum. iki orta büyüklükte patates kullandım. Patateslerimi soyup elma dilimleri şeklinde kestim. Sadece dış yüzeyleri hafif renk alana kadar kızarttım. Aynı tavanın içerisinde köftelerimizi de kızartıyorum. Köftelerimizi de aynı patateslerimiz gibi hafif kızartalım. Uygun bir borcam veya fırın tepsisinin içerisine köftelerimizi ve patateslerimizi dizelim. Tavamın içerisine biberlerimi de alıyorum. Burada ben köy biberi kullandım. İstediğiniz biber çeşidini kullanabilirsiniz. Yemeğimin sosu için iki yemek kaşığı sıvı yağını alıyorum. bir yemek kaşığı domates salçasını ekleyip kavuruyorum. iki adet domatesimi rondodan geçirip bir dakika kavuruyorum. Mevsiminde değilseniz domates yerine domates sosu da kullanabilirsiniz. Salçalı sosun üzerine bir su bardağı sıcak suyumu gezdiriyorum. Kaynamaya başlayınca ocağımı kapatıyorum. Sosumuz da bu şekilde hazır. Hazırlamış olduğum sosu köftelerin her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Yemeğimin üzerine ıslatmış olduğum yağlı kağıdı serdikten sonra iki yüz derecelik fırında yirmi beş dakika pişiriyorum. Pişirme süresi ve zaman fırından fırına değişiklik gösterebilir. Yemeğimin üzerinin kızarması için yağlı kağıda alıyorum. beş dakika daha fırında tutuyorum. Yemeğimiz iki yüz derecelik fırında toplam otuz dakikada pişmiş oldu. Evet, bir tarifin daha sonuna geldik. Tarifimle ilgili sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. İzmir köfte tarifinin malzemelerini açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.